Bağımsız sinemanın usta yönetmeni, yapımcısı ve stüdyo yöneticisi Roger Corman 98 yaşında hayata gözlerini yumdu. Pop sinemasının papası olarak tanımlanan bir yönetmenden bahsediyoruz. Özellikle düşük bütçeli filmler konusunda uzmandı. Neler var aklımıza gelen, işte Küçük Korku Dükkanı gibi, Rock 'n' Roll High School gibi filmler çok önemli filmleri. Corman aslında 50'li ve 60'lı yıllarda çok önemli başarılar elde etti ve marka haline döndü. O dönem çektiği Edgar Allan Poe uyarlamaları, işte Kızıl Ölümün Maskesi gibi, The House of Usher gibi filmler o dönemin önemli filmlerindendi. Corman yapımcı olarak da pek çok gelecekte ünlenecek genç insana da yol açtı. Bunlar işte Martin Scorsese gibi isimler, James Cameron, Coppola, Ron Howard, Jonathan Demme gibi isimler onun tezgahından geçtiler. Kısacası sinema evreninin önemli yıldızlarından birini kaybettik Corman'ın gidişiyle.